Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de yedi kişi vefat etti. Hasan Haticeoğlu yetmiş iki yaşındaki Duran Elmacıoğlu vefat etti. seksen beş yaşındaki Şaniver Çelik vefat etti. Merhum ve merhumeler Melik Gazi Kıranardı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Turgut Reis mahallesinde ikamet eden Hatice Urfalı vefat etti. Urfalı eski mezarlıktan son yolculuğuna uğurlandı. Duran, Zeynep kızı bin dokuz yüz otuz üç doğumlu İpek Çelebi vefat etti. Mehmet Sultanoğlu Kazım Demirci vefat etti. Merhum ve merhumeler Argıncık mezarlığına defnedildi. Yenişehir mahallesinde ikamet eden Mustafa Biçak vefat etti. Biçak, Erkilet Bülbülpınarı mezarlığında toprağa verildi. yetmiş üç yaşındaki Mustafa Türkmen vefat etti. Türkmen Taşlıburun birinci Kapı Mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat eden merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.